Evet, gidene kadar ses açılmış olur. <clears throat> Sevgili arkadaşlar merhaba. Yıldız Çocuk kanalımızın spor aktiviteleri bölümünden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Kış mevsimine giriyoruz. Bol bol meyve tüketelim. Evet, küçük tavsiyemizden sonra hemen bugün evet görüyorsunuz karşımda ne var? Bir futbol topu var. Futbol deyince hemen heyecanlanırız değil mi? Evet, ben de heyecanlanıyorum çünkü futbolu seviyorum. Futbol dünyada çok rağbet görülen bir spor dalı. Evet, futbolumuzu nasıl geliştirebiliriz? Futbolumuza nasıl katkı sağlayabiliriz? İlla ki profesyonel olmaya gerek yok. Zevk için de yapılabilir. Evet, zevk için yapan birçok kişi var. Evet, bu gelişime nasıl katkıda, katkıda bulunabiliriz? Bununla alakalı birkaç hareketlerimiz var. Onları beraber yapalım uygulamalı olarak. Siz de bunu uygulamalı olarak deneyin. Ve göreceksiniz ki gelişiminize elbette katkı sağlayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, ilk hareketimize geçelim. İlk hareketimiz sol ayağımız sabit bir şekilde. Sağ ayağımız topun üzerine koyduk. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sağa sola doğru şimdi ben çekeceğim. Evet, sağa sola. Evet. Bakın nasıl görüyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi diğer ayağı deniyorum. Evet, görüyorsunuz. Topa dokunup çekiyoruz. Dokunup çekiyoruz. Evet. Şimdi bu hareketin değişik versiyonunu ben göstereceğim. Evet. Kendimize doğru çekiyoruz ve ileriye doğru ittiriyoruz. Çektik, ileri ittirdik. Çektik, ileri ittirdik. Hareket şöyle. Evet. Evet. Şimdi sol ayağı deneyeyim. Ben normalde sağ ayaklıyım. Ama sol ayakla topa vurmayı çok seviyorum. Sol ayaklı futbolculara da çok ilgim var. Özellikle Messi. Bana göre en iyi futbolcu bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi futbolcu Ronaldinho. Çok ayrı yeteneği olan birisi. Herkesin elbette kendine özel bir futbolcu e, profili vardır. Saygı duyarım. Şimdi arkadaşlar diğer hareketimiz, evet, ayak içi. Bakınız. Bu da çok önemli. Çalım atarken bu çok önemli. Bunu sık sık deneyin. Evet. Evet. Ayak içi kendinize doğru görüyorsunuz. Hareketi bol bol yapın. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer hareketimiz, bu da aynı şekilde basit bir hareket. Topu kendimize doğru çekip hafif ittiriyoruz öne doğru. Çekip ittiriyoruz.
Yine ayak altı bir hareket. Evet. Bu da gelişimimize çok katkı sağlayacaktır. Eminim e, deneyenler faydasını görecektir. Evet, görüyorsunuz. Ayak altından topu çekip ayağınızın üstünden topu ileriye doğru ittiriyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer harekete geçelim. Diğer hareket top sektirme hareketi. Evet, topu nasıl yükseltebilirim? Yine ayağımın altından topu yukarıya kendime doğru çektim ve yükselttim. Evet. Evet. Top sektirme hareketini yaptığımız zaman ayağımızın tam ucundan değil, biraz da böyle tam ortasından yapın. Yürüyerek yapın, ileriye doğru yapın, sağa sola doğru yapın, dönerek yapın. Bunun her türlü versiyonunu deneyebilirsiniz. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi son hareketimize geçelim. Bu hareketimiz ise ee, tam hareketin ismini veremiyorum. Çünkü ilginç bir hareket. Şimdi topu ben şöyle göstereyim size. Slalomlardan deneyeyim. Bakınız. Dizimi yukarıya doğru kaldırıp topu sağa sola süreceğim. Bakınız. Evet. Gelirken de aynı şekilde hareketi deneyeyim. Evet. Aldım. Sadece topa dokunup dizimi çekiyorum. Slalomlardan yapınca daha net bir şekilde belli olur bu. Evet arkadaşlar, bunları deneyin. Bu hareketleri deneyin. Sadece futbolu futbol sahası içerisinde çalım yaparak değil de bu şekilde yaparsanız gelişiminize çok daha katkı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu haftalık aktivitelerimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yıldız Çocuk kanalında kalın. Sağlıcakla kalın.